İlk mandal 1800'lü yılların başında Shakers'lar tarafından icat edildi.
Clothespin, or clothes peg, was invented in the early 1800s by the Shakers. It was a cylindrical piece of wood with a vertical notch cut into the bottom.
Ortasında dikey bir diş olan silindir şeklinde bir tahta parçasıydı.
In 1853, an American inventor patented a spring-loaded two-piece lever clothespin.
1853 yılında Amerikalı bir mucit iki parçadan oluşan yaylı mandalı icat etti.
That's the type still produced today in both plastic and wood.
Mandalın bugün hala plastik ve tahtadan üretilen şekli bu. Bu Çek şirketi mandalı kayın ağacından yapıyor.
This Czech company makes clothespins out of beechwood.
Kayın bu iş için ideal çünkü sert ve dayanıklı.
Beech is ideal because it's hard and durable. When the logs arrive at the factory, an automated bandsaw slices each one laterally into 7 centimeter thick planks.
Kütükler fabrikaya geldikten sonra şeritli testere tarafından 7 santimetre kalınlığında tahtalar haline getiriliyor.
Wood is naturally damp, so it's critical to dry the planks.
Ağaçlar doğası gereği nemlidir. Bu yüzden tahtaları kurutmak hassas bir mesele.
Otherwise, clothes pegs made from them will repeatedly expand and contract with the temperature changes and eventually crack.
Eğer kurutulmazsa tahtadan yapılan mandallar sıcaklık değişikliklerine bağlı olarak genleşir ve sıkışır.
First, the planks air dry outdoors for about 7 months until their moisture level drops to 20%.
Bu da çatlamalarına sebep olur. İlk olarak tahtalar nem seviyeleri %20'ye düşene kadar açık havada kuruması için yaklaşık 7 ay bekletilir.
Then the planks go into a kiln for 3 to 4 weeks to bring the moisture level down to between 8 and 10%.
Nem seviyesini düşürmek için 3-4 hafta kadar fırınlanır.
The wood is now stable.
Tahtalar şimdi dayanıklı halde.
Workers cut the planks into shorter, more manageable lengths.
İşçiler onları daha kısa ve kullanışlı bir uzunluğa getiriyor.
Then into 7 by 7 centimeter blocks.
7'ye 7 boyutlarda kesiyorlar.
Next, they feed the blocks into a cutting machine.
Şimdi ise parçalar kesme makinesine sokuluyor.
Its 4 circular blades simultaneously saw through each block, cutting it into 5 pieces.
Makinenin 4 silindirli bıçağı parçaları aynı anda 5'e bölüyor. Her parça 0,9 santim kalınlığında.
Each piece is 0.9 centimeter thick. As these thin pieces exit the machine, workers inspect them.
Bu ince parçalar makineden çıktığında işçiler tarafından kontrol ediliyor.
Any pieces with knots or other flaws are removed and sold to a factory that makes mouse traps.
Hatalı olan parçalar ayrılarak fare kapanı yapan fabrikalara satılıyor.
The pieces which pass inspection go into an automated milling machine.
Denetimi geçen parçalar freze tezgahından geçiyor.
It cuts each piece into 4 smaller pieces.
Makine her bir parçayı 4 küçük parçaya bölüyor ve ön yüzeyi mandal kıskacı şeklinde, arkayı da kertik şeklinde oyuyor.
Then in each smaller piece carves the shape of the clothespin clip on the front and a notch on the back. So each thin piece of wood has gone from this
Böylece her ince tahta bundan, buna ve buna dönüşüyor.
to this to this. The notch on the back will hold the spring that makes the two clips and produces the tension they need to grip.
Arka yüzdeki kertik iki kıskacı birleştiren yayı tutarak aralarındaki gerginliği sağlıyor.
The next machine saws 4 lines down each piece, cutting it into 5 identical clips.
Bir sonraki makine her parçayı 5 eşit parçaya bölüyor.
Before and after.
Öncesi ve sonrası. Tüm bu kesim işlemi geride pürüzlü kenarlar bırakıyor.
All that cutting leaves rough splintered edges, so workers now load the clips into a sanding barrel.
Bu yüzden işçiler parçaları zımpara fıçısına dolduruyor. Fıçı döndükçe parçalar birbirine sürtünüyor ve aşınım pürüzlü tahtayı düzleştiriyor.
As the barrel revolves, the clips rub against each other, the abrasion gradually smoothing the rough wood.
İşçiler fıçının içine bir parça da bal mumu koyuyor.
Workers also add a piece of wax. As the barrel turns, particles rub off and coat the wood, making it even smoother.
Fıçı döndükçe parçacıklar aşınıyor ve tahtaları kaplıyor. Böylece daha düz bir görünüm alıyor. Bu sırada başka bir makine 1,5 milimetre kalınlığındaki demir tellerden yayları yapıyor.
Meanwhile, another automated machine makes the springs out of 1.5 millimeter thick iron wire. The wire has a zinc coating on it to prevent rust.
Bu teller pası önlemek için çinkoyla kaplanmış. Burada da makinenin yayın sarmal kısmını yapmak için teli nasıl 7 kez büktüğünü ve kerteğe uyması için uçlarını nasıl kıvırdığını ağır çekimde görüyoruz.
Watch in slow motion how the machine twists the wire 7 times to make the coil portion of the spring, then bends the end to make the part that fits into the notch. With all the parts ready to go, it's assembly time.
Bütün parçalar hazır olduğuna göre birleştirme zamanı.
Workers load clips and springs into separate chutes of the assembly machine.
İşçiler tahta parçalarını ve yayları montaj makinesinin ayrı bölmelerine koyuyorlar.
As each spring drops down, a mechanical finger pushes the end aside to clear the way for a pair of clips to encase the coil.
Yayların her biri aşağı düştüğünde mekanik bir parmak, yayın ucunu ileri iterek sarmal yapının iki tahta parçası arasına girmesini sağlar.
Then it releases the end of the spring into the clip notches.
Sonra da yayın ucunu kerteğe yerleştirir.
The machine does all this at a rate of 8,000 clothes pegs per hour.
Makine bu şekilde saatte 8000 mandal üretir.
The finished pegs drop onto a conveyor belt that transports them to the next machine, which groups them by the dozen.
Yapılan mandallar aktarımcı bir bandın üzerine düşüyor. Bu da onları düzineler halinde gruplayan makineye iletiyor.
From there it's off to the packaging machine, which is preset to assemble a specific retail format.
Buradan da belli bir satış formatı vermesi için ayarlanmış makineye gidiyorlar. Bir pakette 36 tane olması gerekiyor.
This is a 36 count package, so they've set the machine to stack 3 dozen clothes pegs.
Bu yüzden makine 3 düzine halinde istif yapıyor.
After placing a paper label on top, the machine shrink wraps the package.
Üzerine etiket kağıdı koyduktan sonra makine paketi ambalajlıyor.
Clothes pegs may be a rather ordinary product, but let's face it, their reputation is always on the line.
Mandal sıradan bir ürünmüş gibi görünebilir. Ama görüyoruz ki ününden hiçbir şey kaybetmiyor.